Herkese merhabalar. Bugün harika pideler hazırlayacağız. Şimdi hazırsanız hemen başlıyoruz arkadaşlar. iki buçuk su bardağı ılık suyumu derin bir kaseye aldım. bir paket instant maya, bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurta akı. Hepsini biraz karıştırıyoruz. Daha sonra unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Aynı zamanda bir yandan karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuz yoğun kıvama gelince artık yoğurma işlemine geçeceğiz. Un ölçüsü olarak da yaklaşık altı yedi su bardağı ekleyebilirsiniz. Unun markasına göre yoğunlaşması, e, değişecektir. O yüzden miktarınızı ele yapışmayacak kıvama geldiğinde sizler de kolay bir şekilde belirleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tezgahta da birazcık yoğurdum. Hamurum gayet güzel, ele yapışmıyor. Şimdi derin bir kaseyi hafifçe unladım. Hamurumu bu kaseye alacağım ve burada mayalanması için bir saat bekleteceğim. Üzerini mutlaka kapatıyoruz ve aynı zamanda ılık bir ortamda mayalanmasına özen gösterelim. Hamurumuz mayalanırken iç harcını hazırlamaya geçiyoruz. Yarım kilo kıyma, bir tane soğan, üç dört tane sivri biber, bir tutam maydanoz. Hepsini ayrı ayrı rondodan geçirdim. Dilerseniz minik minik doğrayabilirsiniz. Bir tane domates püresi, kabukları soyulmuş olsun. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, karabiber, tuz ve aynı zamanda istediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Ben ekstra olarak kırmızı toz biber ekledim. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Dinlenmesi için bir kenarda bekletiyoruz. Gördüğünüz gibi hamurum neredeyse üç dört katı kadar kabardı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Artık birazcık karıştırıp yoğurduktan sonra elimizle yoğurma işlemi yine önemli burada. Çünkü, e, maya kokusunu hem almış olacağız. Böyle birkaç dakika yoğursak yeterli arkadaşlar. Tezgahımızı unlayalım. Çalışırken hamur elimize yapışmasın. Mandalina boyutunda bezelere ayırıyoruz. Bu ölçülerden yaklaşık olarak on iki on dört adet pide çıkıyor arkadaşlar. Çok bereketli oluyor. Çok da lezzetli. Mutlaka deneyin.
Hamurumu birazcık elimle uzattım. Unladığım tezgaha aldım. Merdane yardımıyla uzata uzata açıyorum. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde açıldı. Bir yemek kaşığı kadar iç harcımı ekliyorum ve bastırarak her tarafına eşit bir şekilde yayıyorum. Ve kenarlarını kapatmaya başlıyorum. Gayet pratik, çok kolay. Hemen sizler de hazırlayabilirsiniz. Kenarlarını kapattıktan sonra uçlarını mutlaka böyle birazcık daha bastırın ki açılmasın. İlk pidemiz hazır. Pidelerimi tepsime aldım. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. iki yüz otuz dereceye ayarlamış olduğum fırında iyice kenarları kızarana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi pidelerim kısa sürede ve aynı zamanda çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi artık tadına bakma vakti. Ben yeşilliklerle ve limonla servis yapıyorum. Yanına tabii olmazsa olmazı nefis bir ayran. Deneyecek herkese afiyet olsun. Eminim herkes çok beğenecek. Muhteşem. Bu tarifi mutlaka deneyin. İnanılmaz lezzetli. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olabilmek için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ramazan yaklaşıyor. İnanılmaz güzel tarifler sizleri bekliyor. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.